Çocuğunuz iyi bir geleceğe adımını atsın istiyorsanız Ümraniye Fen Bilimleri doğru adres. Ümraniye Fen Bilimleri olarak altıncı sınıftan lise son ve mezun gruplarına kadar on on altı kişilik sınıflarda uzman eğitmenlerimizle öğrencilerimizi sınava hazırlıyoruz. Üstelik maksimum altı kişilik V I P sınıf imkanı da sunuyoruz. Uzman hocalarımızla matematik akademisi, soru çözümleri ve birebir derslerin yanında her gün açık kütüphanemizle uygun çalışma imkanı sağlıyoruz. Öğrencilerimizi potansiyellerince sınıflandırıyor, kişisel rehberlikle çalışma planlarını yapıyoruz. Yılda elli adet deneme yaparak geliştirmeleri gereken konulardan kişiye özel soru bankası hazırlıyoruz. Her ay düzenlenen etkinliklerle öğrencilerimizin motivasyonunu yüksek tutuyoruz. Bini aşkın başarı hikayemizle sizlerleyiz. Neden bir sonraki sizin çocuğunuz olmasın? Detaylı bilgi için hemen bizimle iletişime geçin. Başarının adresi Fen Bilimleri.